Aldatmak mı yoksa değil mi?
Gavat mıyım ben acaba ya şu an?
Eski sevgiline doğum günü kutlamak için mesaj atmak.
Aldatmak.
Değil.
Bence de değil.
Nasıl ya?
Atmamanı tercih ederim bu arada ama aldatmak değil.
Hadi.
Yani evet.
Yani gerek.
Mesaj attın diye
Yani.
Tamam hadi neyse yani. Bir şey demeyelim burada.
o mesaj ilerler. Vay ne güzel doğum günlerin vardı senin eskiden.
Ha,
Ya abi bir kere mesaj atması bile sakat bir durum, hala ilerler.
Güzel kutluyorduk falan falan.
eskiden ne güzel kutlardık falan olursa ben spesifik doğum günü kutlu olsun.
Onlar tabii. Ama öyle ha yani.
Hani ama aldatmak sayılmaz.
Evet sayılmaz.
Sevgiliye eski fotoğraflarınızı arşivden çıkarıp bakmak ya da silmek.
Diyor.
Ya bu da aldatmak. Yo mu? <laughs> Abi nasıl bir seviye bu ya?
Aldatmakla ne alakası var bunun?
Aldatmakla alakası yok
Evet ya, aldatmakla hiçbir alakası yok bunların, doğru.
ama gerek de yok yani.
Yok. Yani evet ama sanki böyle unutamamışsın da hani öyle şeymiş gibi.
Niye Bir
Ama aldatmaya da
Ama neden yani ki? Neden tutsun yani? Sonuçta onu unutamadıysa senin niye sevgili oluyor şu an?
girer.
aldatmaya girmez.
Fotoğrafa baktım diye de aldattın sayılmaz yani.
Evet, aldatmaya ama ben yine fotoğrafı tutmamasını tercih
Yani arkadaşlar şunu unutmayalım, aldatmak sadece fiziksel bir eylem değildir bence.
ederim telefonda.
Evet tercih etmeyebilirsin ama aldatmak sayılmaz yani fotoğrafa baktın diye de.
Evet, sayılmaz. Sayılmaz.
Sevgilinden habersiz eski sevgilinin sosyal medya profiline bakmak.
Yok.
Aldatmak değil ama bakar mısın? Bakmaz. Yani.
Yani öyle eski öyle eski bitmiş gitmiştir öyle dur lan falan.
Sen de 20 senelik evlisin zaten, neye bakacaksın ki?
Hayır ama öyle bir daha bakma ihtiyacı diyelim ki baktın ne aldatmaya da girmez canım.
Aldatmak da girmez.
Ne yapıyor lan bu ne hale gelmiş diye bakabilirsin.
Evet. Evet, kes.
Aradan yıllar geçmiş falan.
Tamam. Aldatmak sayılmaz.
Sayılmaz.
Sevgilin var ama birisine ben zamanında senden çok etkilenmiştim demek.
Hmm. Hmm.
Abi bunlar ne ya?
E tabi.
Bu gavatlık testi.
Yani o şu an sevgilin var ama ben senden zaman çok etkilenmiştim.
Hmm.
Sen onun farkında değildin. Şu an acaba bunu söylersen bir şey olabilir mi?
Abi gavatlık testi sanırım.
Anladın mı?
Hmm. Sayılır.
Oraya çıkar çünkü.
Sayılır.
Zamanında etkilendiysen zamanında söyleseydin. Şerefsiz. Şimdi niye söylüyorsun?
<laughs> Sayılır. Bu kabul edilmez.
Değil mi? Evet.
Ya bunların da arkadaşlar biraz fikirleri enteresan geldi bana.